Son durumu gazeteci Özgür Arslan değerlendirecek. Sayın Arslan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun öncelikle, siz patlama anında Beyrut'taydınız sanırım.
Patlama anında Beyrut'ta değildim. Patlamadan bir gün sonra Beyrut'a ulaştık biz.
Bir gün sonra.
Hı hı.
Nasıl bir manzarayla karşılaştınız bir gün sonra gittiğinizde?
Evet. Yani karşılaştığımız manzara, tabii biz yaşamadık. İkinci Dünya Savaşı'nda atom bombası atıldığında Hiroşima'ya oradaki manzaraları fotoğraflardan görme durumumuz oldu yaş itibariyle. İşte yıkılmış bir bombanın bütün bir şehri nasıl yıkabileceğini ilk defa oradaki fotoğraflarda görmüştük. Buna benzer bir manzara vardı orada da gittiğimizde. Nereye baksanız her tarafta bir zarar, her tarafta bir yıkım. Kafanızı çevirdiğiniz her yerde, gözünüzün gördüğü her noktada izlerini görebildiğiniz bir yıkım söz konusuydu.
Peki yaralıların, halkın durumu neydi patlamadan bir gün sonra? Henüz yaralar sarılmış olması mümkün değil ama.
Şu an tabii bir öfke gözlemledik. Öncelikle insanlarda bir öfke söz konusu. Bu öfke de her akşam Lübnan'ın Şehitler Meydanı diye çevirebileceğimiz bir meydanında toplanıp gösteri yapma şeklinde gövdeye büründü. Genel olarak 300 bin civarında evsiz kalmış insan olduğu bilgisini aldık. Bunu gözlemlemek için kentin en çok zarar gören tam limanın karşısındaki mahallesi Eşrefiye Mahallesi'ne gittiğimizde bunu da gözlemleyebildik çok rahat bir şekilde. Bu insanlar neredeydi diye soracak olursak hepsi de akrabalarının, tanıdıklarının, eşinin, dostlarının evinde kalarak bu zor durumu atlatmaya çalışıyorlar. Genel olarak sokaklarda kalan çok fazla insan olmadığını söyleyebilirim. Az miktarda meydanda kalıp yatan insanlar olduğunu gözlemledik. Yaralıların durumu hastane ziyaretlerimizde gördüğümüz kadarıyla çok içler acısı diyebilirim. Tabii çok limitli çekim imkanı sağladılar bize hastanelerde. Fakat orada da görebildiğimiz her tarafı sargılarla dolu yaralıların olduğunu gördük. Tabii çünkü patlamanın getirdiği şiddetle her yerden savrulan parçalar, irili ufaklı parçaları insanları sokakta yürürken veya arabalarında giderken nasıl avladığını Tahmin etmek pek mümkün değil tabii. Onun için vücutlarının her taraflarında yaralar olan ve sargılar içerisinde kalan insanları hastanede gördük.
Oraya yardıma giden Beyrut'a Fransa'dan bir ekip limanda tehlikenin halen devam ettiğini söyledi. Peki ülke yeni bir patlamaya ya da bu tehlikelere karşı önlem alabilecek durumda mı sizce?
Limanda gözlemlediğimiz kadarıyla çalışmalar devam ediyor. Kepçeler kazma çalışmaları yapıyor. Bir askeri gemiyle, uluslararası basınla birlikte deniz tarafından limanı görme imkanımız vardı. Yani bir patlama olabileceğini bilmiyorum, düşünmüyorum. Çünkü orada yani çalışmalar devam ediyor. Bu kadar tabii böyle bir patlamayı yaşadığı için ülke tedbirsiz olduğunu düşünebiliriz. Bundan sonrası için de bir risk olduğunu düşünebiliriz. Fakat şu an orada çalışmalar devam ediyor. Kazı çalışmaları, harfiyatları toplama çalışmaları, zeminin altında ne varsa onu bulma çalışmaları devam ediyor. Fakat tekrar bir tehlike olup olmayacağı konusunda bir şey söyleyemeyeceğim.
Protestolar var dediniz. Lübnan halkı her gece sokaklara çıkıyor. Bu kadar büyük bir patlamadan sonra bile, zaten öncesinde de protestolar vardı ama halkın taleplerine nasıl yanıt verilecek? Hükümet istifası gerçekleşti. Onlar istifalarını sundular. Şu anda halkın Cumhurbaşkanı'nın istifasını istediği haberleri geliyor bölgeden. Lübnan yaralarını nasıl sarar sizce?
İlk eylem patlamanın olduğu hafta içinin sonraki hafta sonunda cumartesi günü gerçekleşti. O büyük bir eylemdi. Lübnan'ın her yerinden insanlar geldi ve çok da sıcak bir şekilde eyleme katıldılar. Sloganlar eşliğinde meydana ulaştılar ve hatta birçok grup direkt isyan polisi diye adlandırabileceğimiz işte toplumsal müdahale polislerine kayalarla, taşlarla saldırarak öfkelerini boşaltmaya çalıştılar. Polisin müdahalesi tabii gecikmedi. Gaz, göz yaşartıcı gaz bombaları kullanarak kalabalığı dağıttılar. Böyle 3-4 saatlik bir mücadele oldu geç saatlere kadar. Çünkü akşamüstü toplanmışlardı onlar da. Cumartesi gününden sonra da her akşam göstericiler toplanmaya devam etti. Fakat sayıları giderek azalan bir şekilde toplanmaya devam etti. Ağırlıklı olarak eğitimli genç Lübnanlıların bu gösterilere katıldığını gözlemledim.
Daha fazla insanın gelmesi gerektiğini belirtiyor içinde bütün bu katılımcılar. Ve talepleri sadece istifa etmeleri değil, başbakanın istifa etmesini bir ilk adım olarak görüyorlar. Fakat Cumhurbaşkanı'nın da parlamento başkanının da istifa etmesi gerektiğini söylemekle birlikte asıl olarak sistemin değişmesi gerektiği konusunda bütün protestocular hemfikir. En çok duyduğum kelime Lübnan'da yolsuzluktu ve bütün politikacıların yolsuzluğa bulaştığından ve sistemin tamamen yeniden dizayn etmesi gerektiğine inanıyorlar. Protestolarını bu yönde sürdürüyorlar. Bunda ne kadar başarılı olabilecekler bir şey diyemiyorum. Fakat sayıları az da olsa, 500 bin civarında da olsa, 500 işte bin civarında bu insanlar her akşam gösterileri protesto etmek için alanda toplanıyorlar ve sonuna kadar da devam edeceklerini söylüyorlar. Ne kadar başarılı olabileceklerini ilerleyen günlerde hep beraber göreceğiz.
Sizin gördüğünüz manzarayı aklınızda tutarak sormak isterim. Uluslararası camiadan da Lübnan'a yardım kampanyaları düzenlendi. Sizce bu kampanyalar yeterli olur mu Lübnan'daki durum için?
Muhakkak ki uluslararası finans kuruluşlarının, uluslararası camianın biçtiği değer yeterli olacaktır ama soru işareti, Lübnanlıların kafasındaki soru işareti, bu para gerçekten yeniden onarım için mi kullanılacak? Bu konuda hep kaygıları var. Yolsuzluğa bulaştıklarını ki Başbakan da bunu istifa açıklamasında belirtti aslında. Bu paranın emin ellere verilmeyeceğini, politikacılara verilirse, hükümete verilirse işe yaramayacağını düşünüyor birçok katılımcı. Sivil toplum kuruluşlarına verilmesi gerektiğini düşünüyorlar. Yani miktar konusunda muhakkak ki yeterli bir miktar olacaktır. Fakat paranın doğru kullanılıp kullanılmayacağı konusunda yardım gelirse eğer Lübnanlıların şüphesi var.
Gazeteci Özgür Arslan, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.